Hepinize merhaba Game of Gamer'lar. Evet, baştan söyleyeyim, iyi değilim. Bugün Tuana ameliyat olacak. Ama biz onu çaktırmadan yaptıracağız. Tuana'nın ameliyat olacağından haberi yok. Tuana'yı çikolata bahanesiyle, çikolata almaya gideceğiz bahanesiyle ameliyata götüreceğiz. Neden ameliyat olacağını söyleyeyim. Şuraya falan fotoğrafını atarım. 13 yıl geçmesine rağmen 13 demişim pardon. 11 yıl geçmesine rağmen o tümör geçmedi. 6 yaşında geçmesi gerekiyordu ve biz o tümörü şimdi lazer veya ameliyatla aldıracağız. Lazerin çok acıttığını bildiğim için onu bayıltıp ameliyatla yaptıracağız. Tuana şu an odasında oturuyor. Neden üstün beyaz diyecek olursanız Tuana evdeki tüm kıyafetleri çamaşır makinesinde parçalamış. Gitmiş çamaşır makinesine lahmacun dökmüş. Lahmacunun hani bir tane sosu vardır ya, onu dökmüş. Lahmacun koksun diye tüm kıyafetler gitti. Dur suratımı düzelt. Evet Game of Gamer'lar, Tuana'yı çikolata alalım hadi. Çikolatanın adını mı aldı? Evet, çikolata almaya gideceğiz. Ve sen bunun videosunu mu çekiyorsun? Evet. Yeah! Ne çikolata istiyorsun? Antep fıstıklı. Antep fıstıklıyı bulmak biraz zor da otomatlarda var o. Tamam, otomatlara gideriz. Tamam o zaman. Gel gidelim. Bir saniye, bir saniye. Bizim evde otomat yok ki. İşte içerideki otomatlara gideceğiz. Tamam. Hadi gidelim. Bu arada ben Game of Gamer'larına senin bir şey söylemeliyim de. Tamam. Eminim ki bana sürpriz yapacak. Game of Gamer'lar şimdi hastanenin otomatına götüreceğim. Ameliyattan sonra çikolatasını vereceğim. Yani onu sen burada bekle, ben çikolatayı alayım diyeceğim. Evet, gelebilirsin. Ay geldim. Hadi biz alt kata inelim. Bir diyeceğim. Asansör beni tutar. Gözleri kapat.
Evet Game of Gamer'ler. Uslan ben devam edeceğim diyor. Evet Game of Gamer'cıklarım. Geldik biz buraya şimdi. Çıkacağız. Evet, çıkacağız. Oo, açın kapıyı. Ah Gamer'cığım, anahtar bende. Gel. Geliyorum. Allah. Drama Queen. Ben bir kere kaydıraktan kaysam olur mu? Ne? Kay da zamanımız yok. Tamam. Ehe, böyle drama queen olacaksın baby. Woo, çok güzeldi. Hadi gidelim. Biz şimdi gireceğiz. Bir şey diyeceğim. Lan ben kimim lan? O kimdi lan? <laughs> Yanlış kişiyi çağırmışım. Editmenimiz. Tamam. Bir şey diyeceğim. Söyle. Burası çikolatacıya benzemiyor. Sen onu mu kafana taktın? Ha, ben başka yerde otomat bulamadım da buraya geleceğiz. Antep fıstıklı otomat sadece burada var. Ama korkuyorum. Korkma korkma, otomat için geldik. Tamam o zaman. Hadi gidelim. Şuradan. Neden buraya geldik? Sen istersen bir şurada otur. <laughs> Otur bir istersen. Tamam. Uy, tamam. Kamerayı bana ver istersen. Evet Game of Gamer'ler. Buradan numarayı alalım. Yani zaten bir geldi. Bir numaraymış biz. Zaten bir numara var. Pardon biz ameliyat için gelmiştik. Tamam numara. Bir numara. Evet. Otomatlar nerede? Şu köşede hanımefendi. Tamam, teşekkürler.
Allah. Beyefendi biz otomatları istiyoruz. Çok içtim bugün. Hüstan içmişmiş. Aa, sen Umut'taki oynayan kızı çok benziyorsun. Ama değilim. Ama benziyorsun. Ama değilim. Ama benziyorsun. Ama değilim. Ama benziyorsun. Ama değilim. Ne çikolata? Tamam. Ben sana şöyle bir kutu alayım. Bunu yukarıda ye. Ben çok içtim. Hüstan diye vuracağım buradan sana. Her neyse. Gel biz gidelim. Burada senin karnın oldu? Çarpmışlar diye iki tane. Ha, benim karnım çok iyi şimdi. Tamam. Uçak düştüğünde çok korktum. Evet, senin tümör de ezilmişti. Tümör mü? Aklıma getirme ya. Getirdikçe acıyor. Evet, sen çikolatanı burada yiyeceksin. Ama çeşit. Biraz çikolata yemek için biraz uygun değil sanki. Yok ya, burada çikolata alanlar burada yemek zorundaymış. Tamam. Korkuyorum bak, bana bir şey yapmayacaksın değil mi? Yok, bir şey yapmayacağım ya. Ama şu kıyafeti giymen lazım. Giymeyeceğim. Ama giymelisin. Hayır, giymeyeceğim. Ama giy. Neden giyeyim ki? Çünkü çikolata yerken üstüne çikolata dökülmesin diye başka kıyafetimiz yok bak. Tamam.
Küçük çantam nerede?
Al çikolatanı.
Allah Allah. Baktım dedin ya içine.
Evet. Gamer'lar. Ameliyattan haberi yok. Öncelikle ona şu iğneyi yapacaklar bayıltmak için. Sonra sedye ile ameliyat alanına götürecekler. Çok güzel bahane yapıyorum. Evet, konuşmaya gerek yok. Hadi sen çikolatanı ye. Ben hemen geliyorum. Tamam. Evet Game of Gamer'lar, ben doktoru çağırayım çünkü ben iğne yapmayı bilmiyorum. Şu Prudence'ın iğnesini yapan adam iğneyi yapacak. Çünkü Tuana da çocuk gibi mızmızlanıyor sonra.
Merhaba hanım efendi. Benim kardeşime iğne vurulacaktı da. Tamam, hemen geliyorum. Evet. Game of Gamer'lar. Bayıltma iğnesi vurulacak. Tamam. Bu konuyla ilgili kendimi ben bayıltma iğnesini alıyorum. Tamam. Efendim. Gözlerini kapatır mısın? Neden ki? Kesin bana iğne vuracaksınız değil mi? Hayır, hayır, hayır. O zaman neden gözlerimi kapatıyorum? Bence sen burada uyu ya. Tamam, zaten uykum vardı. Ama böyle de olmaz ki. Battaniyeyi dibine kadar vurdu. O zaman biz de battaniyeyi açarız hanımefendi. Mantıklı. Bakmak istemiyorum. Hadi bismillah. Aa, ne oluyor burada? Hanımefendi. Sizin bayılmanız gerekiyordu. Hayır ya. Nasıl, neden bayılayım? Siz beni bayıltmaya mı uğraşıyorsunuz? Hanımefendi, iğneyi tam veremedim. İğne yaptınız bana işte. İğne yapmayacaktınız. Ama hanımefendi. Gamer. Neden? Bana yalan söylediniz. Tamam, bırakın iğnenin tamamını yapayım. Tamam. Çok acıtıyor. Tamam, tamam, tamam. <clears throat> Elim o kadar da sert değil. Prudence'a da yaptım aynısını. Çabuk o iğneyi bana verin. Tamam. Ne oluyor? Tamam, bayıldı. <coughs> Çok kötü bir sahneydi. Şimdi sedyeleri getirmeliyiz galiba. Burada ana doktora düşüyor.
Gamer. Özür dilerim. Çıkışta sana tavuk döner vereceğim. İçine de o sostan attıracağım. Seriye getirelim. Gamer. Hasta ziyareti almıyoruz. Peki. Sessiz ol. Yalnız bırakamam. Heh, bana makas verin. Al şunu. Doktorlar ne kadar acımasız. Kalp atışı 125-75. Harika. Tut. Cımız verin bana.
Oha lan, onun bacağından ne çıktı öyle? Game of Gamer'lar. Görüyorsunuz. Ziyaret yasak demedim mi ben? Özür dilerim. Tamam. Ne oluyor? Abla, benim bacağım hafiflemiş gibi hissediyorum. Sana bir şey olmadı. Bana söz vermiştin. Sadece çikolata alacağız. Otomat için geldik diye. Ablacığım, bana kıyafetimi ver. Tamam. Ben sana daha güzel kıyafet giydireceğim. Gel. Düz beyaz sevmezsin sen. Bunu giy. Bunu ama üstüne giydim ben bunu. Bunu giy. Niye bunu giydim? Tamam, bu kalsın. Sana güzel bir kıyafet bulamadım. Bulamam şimdi. Gel. Evet, Game of Gamer'lar, video bu kadardı. Ben bitireyim bari. Evet, Game of Gamer'larım, video bu kadardı. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın.